Bir gözleri vardı beni benden alan Bir de başkaları vardı onu benden alan Her yeri seni yazarım Ama Sana asla yazmam Duydun ki bensiz Yaralı gibi Benim derdim kendimde Bu hayat her geç biter Bir gün Sarılmalıyız seninle Niye ayrıldık biz niye niye Ölüyordum senin uğruna be Yaşatmak ölürken hayalini Benim olana göz dikersen Senin olan her şeyi alırım Ben bana yapılanı unutmam Ne iyiliği ne kötülüğü Ve sanmayın ki yaptıklarınızı bir kenara yazmıyorum Her şeyin yeri vakti var Sadece bekleyin Gitsin ya, o yürüsün gitsin. Gitmeyince de olmuyor, geliyor yine olmuyor. Ama ben bunu çok sevdim. Ne güzel gözleri var değil mi? Kocaman gözleri var. Gelin Allah beni. Çiçeklerim şimdi ayrı şehirlerde, deliler gibi bekledim. Yani Cemre'nin onu sevmediği gibi durumu durum yok. Büyülenmişler olur ya. Yeniden gel, gel parçalansın bütün doğrularım. Ben hayalimde sadece seni kurgularım. Ara oldu duygularım ve kaçtı uykularım. Benim kaygılarım var, acılarım tükenmeyen ayrılık sancıları zamanla demir aldığı gönlümün yolcuları. Siz nasıl bir aşkın içine düşmüşsünüz böyle? Birbirinizi düşünmediğiniz tek bir anınız bile yok. Bir ilişki içinde misiniz bilmiyorum ama eğer değilseniz birbirinize ait olduğunuz bilmeniz gerek. Açılmak için kimse karşısındakini beklemesin. Yani böyle bir aşkı ziyan etmeye kimsenin hakkı yok. Çok güzelsiniz. Cemre başımayı söyle. söyle. Dur. Susar mısın Cemre başımayı söylüyor şu an. Söyle. Hadi yalma. Unut. Unuttum lan nasıl lan. Ya sen beni unutursun onu unutmazsın lan. <laughs> Söyler misin? Düşmedi mi hala Cemre Allah Cemre. Cemre dedi. İzmir o kadar güzelsin ki havanın güzelliğine bak bir de şu manzaranın güzelliğine bakın.

sana özümü Benim ay kızım sultanım da Hiç aşık oldun mu? Sen aşık olmak ne biliyor musun lan? Sen birini seviyorsun, o da seni seviyor Yok, öyle değil, sen birini seviyorsun o kadar. Bir daha söyle bakayım. Seni çok ama çok ama çok Yazıklar olsun ki seni unutamayan beynime Tamam mı? Yaralarımı sar ölmeyim Özlediğimi bilmesinler Öldüğüm de söyleyim de Güldüğüm de dinlesin de dur desin Sevildiğini anlatıp da Hak ettiğini söylesin Boom Gerilla son Vokalsan yine Ya bana İstemem melek falan bana bir kendi gelsin. Yaşadığım o cenneti Arkadaşlar bu troll seriften trolle mi? Koparmadan çiçek koklar gibi Hiç bozulmamış yasaklar gibi Aklımdasın Anlamıyorum Geçmiş değil bugün değil gibi mi? Yaşıyorum hala seni Sen hep benim Bilemiyorum. yanımdasın Gündüzümde gecemdesin tamam. Çalınmasın söylemesin Kimse abi Devam et Aman Yusuf çok Geçmiş güzel şey değil, Şu an nerede ne ne oluyor Bebeğim Ben nasıl yazacağım What's up Tanya Konuşamam. What's up Tanya Sıkıntı ne What's up Tanya Sen Sanki buram çok acıyor gibi oldu şimdi. Bu acı geçiyor mu? Gitsin ya. Böyle yürüsün gitsin. Gitmeyince de oluyor. Geliyor yine oluyor. Vallahi, bunu çok sevdim. Ne güzel gözlerim. çok yakışır sana Özgürüm seni bir daha Seni bir daha alakmayacağım Ben söz veriyorum Bir daha senin için alamayacağım Ay yorma Söz veriyorum seni bir daha Seni bir daha alakmayacağım Ben söz veriyorum Biraz senin için ağlamayacağım. Yüksek dağlara doğru, Haykır <laughs> sam sevdumi Belki dağlar anlardı Senden gidebildim ne sana geri dönebildim Ne senle yaşayabildim ne de sensiz ölebildim Sen benim 17'mdin en heyecanlı dönemimdin Ben sadece başkasıyla mutluluğunu görebildim Eğer bir gün sorarlarsa Onur çoktan öldü dersin Bunca zaman sevmemişsin göremedim ya kördü dersin bu Mayıs zor geçecek tüm ışıklar söndü dersin Duygularımın katili sen hayattayken öldürensin Bu takvim defterinden Mayıs ayını koparttım ben İzbe çökmüş hayallerime çıkmayan bir sokaktın sen Yükselenim kafam lakin bu gökyüzü hep alçalandı İncelince kopmadık ki biz bir anda parçalandık Sesler <laughs> <laughs> Adana zirveden selam Durmak devam

Evet. Oldu. Oh. Hayatım, Kal ke pencerenden bak Güneş açmış mı? Yağmur düşmüş mü? Dön bak dünyaya Yanlışsa yanlıştı Yanlışsa yanlıştı Cemre'yi söylüyorum bak Taraf tutmuyorum Ben yani Cemre'nin e, onu sevmemi gibi bir durum yoktu. Niye? Çünkü şeydi ya hani böyle büyülenmişler olur ya. Yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışların nimet nimet. Kim bilir belki de peşimde kimler kimler var. Benim ilk Yazıklar olsun seni unutamayan beynime. Benim ilk sevdiğim adamla arama girdin. Ben yaptım zamanında, tamam mı? Senin için herkesi karşıma aldım. Herkesi karşına sen mi aldın? Yoksa beni ne aldın mı? Neden? Ben herkesi karşıma aldım, ha? <laughs>